Yakaladım seni! Pis hırkız!
Ah, ne yapıyorsun deli? Yüreğimi yuttum senin yüzünden.
Sen miydin ya? Hırkıza pusu kurdum yeter. Kafaya koydum, yakalayacağım ben o adamı.
Ya boş ver, bu saatten sonra gelmez o.
Misafir mi bu yeter? O adam beni soymak için evime otuz yedi kere girdi, otuz yedi kere. Daha benim annem bu eve o kadar girmedi. Gelsin görecek o.
Aman iyi sen bilirsin, bekle dur burada sabaha kadar. Hayırlı işler rastgele.
Tamam sen yat. Ben sabaha kadar nöbetteyim. Gözümü kırpmadan bekleyeceğim. Dipçik gibi bekliyorum.
Bak ya, nasıl da deli yatmış.
Ne oluyor orada ya?
Uyu hadi, açmış üstünde yer girecek. Ay çok güzel uyuyor ya. Canım çekti. Ben de birazcık kestim.
Kimsin?
Ya yok bir şey, benim ben. Uyumana bak sen.
Ha, ben hırkız sandım.
Ya sen ne yapacaksın? Hırsızla ne işin var senin?
İyi tamam. Aa, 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 aa! Demek o sendin he? Demek evime dadanan hırsız sensin. Yine mi girdin sen? Bu sefer bittin.
Ya abi bir dur ya. Ya abi bir durur musun ya? Bir kaza çıkacak. Hayırdır Bilal abi? Sen niye asabisin?
Adımı da biliyor yüzsüz.
Abi deli misin? Ben sizin aileyi çok seviyorum. Hep seninle tanışmak istemiştim.
Hadi ya! Uyandırsaydın tanışırdık.
Çok tatlı uyuyordun. Uyandırmaya kıyamadım. Ver öpeyim elini.
Çekil tıt tıt tıt. Arkadaşım sen niye sürekli bizim eve giriyorsun? Umumi tuvalet mi burası?
Başka yere girince yerimi yadırgıyorum Bilal abi. Hem ne güzel, kaç yıldır birlikte geçinip gidiyoruz, fena mı?
Yanlışım var. Ben geçiniyorum, sen benden geçiniyorsun. Parazit.
Aşk olsun, senin benim mi var aramızda? Hem ben çalmıyorum, ödünç alıyorum. İşim bitince geri getiriyorum.
Neye götürüyorsun? Ben niye görmüyorum?
Senden aldığım filmleri izleyip geri getirdim. Ama sana hiç yakıştıramadım Bilal abi. Korsan film izliyorsun. Emeğe saygı biraz. Hırsızlık senin bu yaptığın yani.
Haklısın ya, kusura bakma. Aa, suçlu duruma düşüyorum. Sen ne tarz bir yüzsüzsün ya. Ama artık yakaladım seni. Bundan sonra değil eşya, kapı zili bile çalamayacaksın. Hem ayrıca sen o kapıyı nasıl çaldın?
Ne güzel yerine çelik kapı taktırmışsın sayende abi. Hem bunlar daha güvenli. Maazallah hırsız falan girer.
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun? Gel çık buraya.
Ya abi dur, sakin ol ya. Bir kaza çıkacak. Bir durur musun ya? Dur ya.
Durmayacağım. Gel buraya.
Sen niye asabisin? Dur bakayım. Sen niye asabisin? Sen niye asabisin? Ateşin mi var? Senin ateşin var.
Gerçekten mi?
Ne oluyor burada? Anam hırsız!
Aşk olsun yenge. Benim bir adım var. Hani geçen hafta girdiğimde karşılaştık da tanıştık. Hatta bana kapıyı sen açmıştın.
Vallahi hatırlamıyorum. Uyku sersemliği sen sandım herhalde Bilal.
Aferin sana yeter. Hırkıza kapı mı açılır?
Sana elli kere giriş kattan ev almayalım dedim. Ucuz olsun diye gittin aldın. Senin suçun.
Ha, suçlu ben oluyorum yani. Hırkızı da eve ben çağırdım değil mi?
Evet. Ay ne oluyor? Adam ağlamaya başladı.
<laughs> Benim yüzümden kavga etmeyin. Ayrılacaksınız değil mi? Beni hiç sevmeyeceksiniz sonra değil mi? Ben ne yapacağım ya?
Ay olur mu öyle şey?
<laughs>
Biz seni çok seviyoruz değil mi Bilal?
Evet. Biz sadece Yeter ablanla biraz azıcık münakaşa ettik. Tartıştık biraz. Gel bakayım buraya. Adam resmen kendi sevdiriyor. Ya bırak. Gelmiş ya kız evime, bana kendi sevdiriyor. Yeter. Arayalım polisi alsın bunu. Yoksa elinden bir kaza çıkacak.
E nerede telefonun?
Telefonum nerede? Hırkız.
Heh, bir şey kayboldu, hemen hırsızı suçlayın. Komodinin üstündeydi en son. İsterseniz ben bir çaldırayım.
O benim eski telefonum değil mi? Benden çaldığı eski telefonumla yeni telefonumu çaldıracak. Delirtecek misin sen beni ya?
Aa, Allah korusun.
Bak, benden çaldığın her şeyi geri vereceksin. Özellikle, bak özellikle benden çaldığın bilgisayarımı geri vereceksin.
Siz onu benim için almamış mıydınız?
Arkadaşım, Ben evime girip beni soyan bir hırkıza neden hediye alayım?
Geçen hafta benim doğum günümdü. Sizin eve girip masanın üzerinde paketiyle görünce bana aldınız sanmıştım. Şu an kırıldım.
Anne, baba ne oluyor gece gece? Şevket?
Merhaba Mehtap.
Kızım hırkızla selamlaşıyor. Hırkız kızıma trip atıyor. Ne oluyor ya?
Şevket, yoksa beni affettin mi? Döndün mü bana?
Mehtap lütfen. O günler geride kaldı. Buraya işim gereği geldim ben.
Yeter. Sen bana akşam ne yedirdin? Ben nasıl bir kabus yaşıyorum Allah'ım?
Kızım sen nereden tanıyorsun hırsızı?
Vallahi gele gide aramızda bir arkadaşlık oluştu yenge. Ama sonra Mehtap bana yalan söyledi.
Kızım madem hırsızı gördün polis haber etsene. Olur mu anne? Şevket benim arkadaşım. O kadar tatlış birisi ki. Bak dördüncü gelişinde bana bu bilekliği hediye etmişti. Her gece takarım.
E annenin bilekliği. Annenden çalıp sana vermiş.
Yabancıya gitsin istemedim. Kötü mü ettim?
Şevket ne olur beni affet. Bundan sonra söz. Asla yalan söylemeyeceğim asla.
Olmaz. Bir kere yalan konuşan hep konuşur. Seni affedemem Mehtap.
Ee, of Şevket ya of, of ya.
Ahlak ama özellikle ahlak benim için çok önemli.
Bak ahlak diyor yeter. Hırkız kızıma ahlak dersi veriyor. Hayır işin kötüsü haklı da.
Bilal sakin ol.
Evet Bilal abi, fevri davranıyorsun.
Nasıl sakin olayım yeter. Bu adam beni soymak için evime otuz yedi kere girdi. Getir şu telefonu yeter.
Bir dakika ya. Kaç dedin sen? otuz yedi mi?
Evet otuz yedi neden ki?
İyi ama ben bu eve sadece otuz altı kere girdim. Bilal abi, yoksa başka biri mi var?
Nasıl?
Kim o? Benden başka kim girdi bu eve?
Ben, ben bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Bana istediğini yap. Ver, söv, polise ver. Hepsini kaldırabilirim ama evini bir başkasının soymasını asla. Anlıyor musun? Asla.
Ama ben onu sen sanmıştım Şevket.
Sen de herkes gibiymişsin. Ön evine gelen hırsızı soyduran biriymişsin. Yazık.
Şevket dur gitme. Şevket gözünü seveyim gitme. Açıklayabilirim.
<laughs> Esat, ee, şimdi gitmesini istiyorsun ya, yine seni o e, moda soktu. Hani kötü hissettirdi kendini. Gitmemesi için bir şeyler daha yapmalısın. Yapabilirsin yani. Hadi gel Alperen. <laughs> Gel bakalım neler olacak. Sen de herkes gibiymişsinden alalım.
Sen de herkes gibiymişsin. Önüne gelen hırsıza evini soyduran biriymişsin. Yazık.
Şevket dur gitme. Bak sana ne vereceğim. Al bunu. Al iç. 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 İç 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 iç. İç. Senin olsun. Ece abla ver şu kalemi. Ver şu teksti.
Dur, onları demedim ben.
Ver. Ver. Al bu da senin olsun. Al bu da olsun. <laughs>
Hayır, topu götürme.
Bu da senin olsun.
Beni Ezo ablanın eşyalarıyla kandıramazsın. Ama yine de alıyorum. Ezo abla, güç bende artık.
Şevket.
Bak sonunda telefonu buldum Bilal. Ee, hırsız nerede?
Hırsız nerede? Hırsız nerede? Yeter, hırsız nerede? Aa gitti. Ben ondan özür diledim. O da gitti.
Aa, mesaj atmış.
Ne diyor ver bakayım. Arabanız da eskimişti, aldım. Bunun bir üst modeli çıktı, tavsiye ederim. Gel buraya.